Geçmiş olsun. Tahlil sonuçlarınız çıktığı zaman tekrardan görüşebiliriz.
Teşekkür ederim doktor bey.
İyi günler.
İyi günler.
Müsait misin?
Müsaitim.
Akşam o kızı neden getirdin eve Uras?
Söyledim ya, davet edilmemişti. Ben de davet ettim.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne oluyor şu an? Beni mi sorguluyorsun?
Kimi sorgulayayım ya? O kızla beraber neler neler yaşandı. Bütün bunların üstüne kardeşinin doğum gününde koluna takıp nasıl getirirsin eve?
Hadi ben kardeşimin doğum gününe getirdim. Sen abisiyle uyandın. Hangimizin yaptığı daha büyük?
Uras, haddini aşma.
Ben mi haddimi aşıyorum?
Haddini aşma.
Ben mi haddimi aşıyorum ya? Ne yapacağım, ne edeceğimi, her şeyime karışın. İki gram ağzımı açayım, ben haddimi aşıyorum, öyle mi?
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bu şekilde davranarak hiçbir yere varamazsın. Aklın sıra çocuk çocuk oyunlar oynayıp bizi sinir etmeye çalışıyorsun ama doğru bir yol değil bu.
Ya oyun değilse? Ya gerçekten hoşlanıyorsan Maral'dan?
Uras beni sinir etme. O kızla görüşmeyeceksin.
Oldu, akşam da sütümü içir. Ödevlerimi de yaparsın. Olur mu? Ha?
Uras!
Yeter. Ben sizi yeteri kadar dinledim. Hem sen dememiş miydin ya? Büyüyor. Kendi kararlarını kendin al diye. Bak gördüğün üzere büyüyorum. Büyüdüğümü anla, anladın mı?
Bu mu? Maral'ın koluna takıp gezdirince mi büyümüş oluyorsun oğlum? Ha ne olacak? Ne olmasını bekliyorsun ki? Ne olacak? Biz ne diyeceğiz? Ay Maral'la beraber tüh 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 deyip Seren'e dön diye mi yalvaracağız? Seren seni öyle gördüğünde ay ben neyi kaçırmışım deyip peşinden mi koşacak? Ne bekliyorsun?
Bilmiyorum. Akşam Maral'la yemekte konuşuruz artık. Bakarız bunlara.
Bir gram büyümemişsin, hala çocuk gibi davranıyorsun. O kız senin felaketin olacak ama bunu anladığında çok geç kalmış olacaksın.
O zaman da mı böyle sırtını döneceksin? Ama hatırlatayım. Hiçbir şey ilki kadar etkili olmuyor. Bak. Bak. Bunun içini doldurup attığın günü hiçbir zaman unutmadım ben anne. Niye burada biliyor musun? Bana senin gözündeki yerimi hatırlatsın diye. Yani felaket mi istiyorsun? Ben felaketimi yaşadım zaten. Merak etme.
Keşke o bavulun içine sana söylediklerimi de koysaydın oğlum. Baktıkça birkaçını hatırlardım belki ama sen boş bir bavul saklamayı tercih etmişsin.
Kötü bir günah.
Romantik komedi olarak başlayan, drama dönen, trajediye doğru yol alan bir gün.
Trajediye doğru yaşanmamışlar için çok ön yargılısın.
Ya önyargı değilse, ya öngörüyse.
Kötü bir kahin olurdu.
Ee, Naz, Naz benim evimde şu anda. Ee, Evren'i sinir krizinden kurtarıp onu eve götürdüm. Evren'in bundan haberi yok. Muhtemelen haberi olsa bir kriz daha geçirir. Ve ben eve gittiğimde Naz'ı gördüğümde ne yapacağımla ilgili hiçbir fikrim yok. Bu bitki çayı meselesi doğru değil mi? Maral neden Naz'la işbirliği yapıyor?
Bunu ben istemedim Bahar.
Biliyorum. Biliyorum. Harun biz...
Olmayız.
Evet. Belki başka bir zamanda, zamanda olsa...
Ne başka bir zamanda, ne başka bir yerde. Hiçbir koşulda olmazdık zaten.
Neden öyle dedin?
Ben yine sana geç kalırdım çünkü. Önce Timur, sonra Evren. Ben hep sana geç kalıyorum.
Belki kalmazdın.
Bizim ilişkimizin kaderi bu. Ben bunu kabullendim. Evren'e yardım etmemiz gerek.
Neden bu kadar iyisin?
Yo, unuttun mu ben küstah, gıcık, ukala herifin tekiyim.
Evet öylesin, senden nefret ediyorum.
İşte şimdi kendime geldim. Hı? Güzel. O zaman son kez
Yeni bir şey bul. Bu o kadar sinirimi bozmuyor artık. Maral. Sakin sakin. O kadar şok olma. Hesap sormayacağım sana. Sadece senden tek bir şey isteyeceğim. Ee, bunu biliyorsundur zaten. Naz bende. Ve Evren'in bunu bilmesini istemiyorum. Bir kerecik olsun. Bir kerecik kafandaki yılanları susturabilir misin?
Ben düşündüğünüz kadar kötü biri değilim Bahar Hocam.
Evet, tabii tabii. Biliyorum, tahmin edebiliyorum. Çünkü benim kötülük konusunda düşüncelerim sınırlı. Oğlumdan ne istiyorsun?
Onu istiyorum. Çok açık değil mi zaten?
Keşke açıklık konusunda abin gibi olsaydın.
Abimden hoşlanmanız beni çok sevindirdi hocam.
<laughs> Bu dünyada istediğim son şey seni sevindirmek olurdu.
Hayırdır, dünyanın sonu mu geliyor?
Hocam, pardon. Oğlunuzun benden ne istediğini ona sordunuz mu peki?
Hayır tabii ki de sormadım çünkü onun Seren'i hala sevdiğini biliyorum.
Ya, Seren'i hala seviyorsa niye bana evlilikten bahsetti acaba? Bu kadar şaşırmayın hocam ya. Dünyanın sonu geliyor değmez. Hem belki kayınvalidem olursunuz. Çok tatlı olmaz mı? İyi çalışmalar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.